Erdoğan aklıyla arasını açmış. Klinik bir vaka haline gelmiştir.
AK Parti hükümeti hiçbir terör örgütüyle masaya oturmaz. Müzakere yapmaz.
İmralı'yla görüştüğü halde önce bunu reddeden, sonra topu devlete atan, arkasından da Avrupalı dostlarının huzurunda ayakta hesap verirken ikrar eden bu iktidarın başı Recep Tayyip Erdoğan'dır. Bu hakikati geçtiğimiz yıl milletimizle paylaştığımızda Başbakan Erdoğan öfke nöbetlerine girerek ve gözünden nefret dalgası yayılarak bizi şerefsizlikle suçlamıştı.
Bunlarla bir araya oturduğumuzu söyleme şerefsizliğini yapanlar, bu alçakça iftirada bulunanlar bunun hesabını her yerde vereceklerdir. Hukukta bir kaide var. Müddei iddiasını ispatla mükelleftir. Yani iddia sahibi iddiasını ispatla mükelleftir. Benim veya arkadaşlarımın bir terörist başıyla masaya oturduğunu, anlaştığını ispat edemezseniz şerefsizsiniz. Bu kadar açık konuşuyorum.
Adayla görüşme yaptırırız. Kimlerle? İşte bu işlerle görevli olan elemanlarımız vasıtasıyla.
Şu sıralarda yaptırıyor musunuz? Halen var mı bir görüşme?
Halen var tabii.
Şimdi her şey netleştiğine göre Türk milletini bölmek için hunhar eylemlerine devam eden terör örgütüyle, yattığı yerden kanlı çetesini yöneten terörist başıyla görüşmeleri hangi şeref ve siyasi namusla açılamak, açıklamak mümkündür? Başbakan Erdoğan şereften ne anlamaktadır? Şerefsizlik bundan böyle kimin boynunda asılı duracak ve kimin sıfatı olacaktır?
Adayla görüşme yaptırırız.
Erdoğan aklıyla arasını açmış. Klinik bir vaka haline gelmiştir. Güya ben demişim ki H D P meclise girmezse ülkede kaos olur. Erken seçime gidilir. yirmi dokuz Mayıs günü Erzincan'da Erdoğan'dan bunu ispatla, ispatlamasını istemiştim. İspatlamayan namert, alçak ve şerefsiz olduğunu hiç çekinmeden haykırmıştım.
Fakat Erdoğan bana mısın demiyor. Sanki duvara konuşuyorum. Pişkince, hayasızca, asılsız ve ahlaksız iddiasını sürdürüyor. Bak Sayın Erdoğan, M H P Genel Başkanı olarak bölücü H D P'nin meclise girmediği takdirde kaos olur türünden bir beyanatın varsa ve sen bunu somut şekilde yer ve zamanını göstererek açıklamıyorsan tekrar ifade ediyorum. Alçaksın ve şerefsizsin. Erdoğan, sen nasıl bir Müslümansın? Hadi Cumhurbaşkanı olmanı geçtik de nasıl bir insansın? Sende hiç mi bir Allah korkusu yok? Sende hiç mi günaha girme kaygısı kalmadı? Yalan söylemek, iftira atmak, gıybet yapmak, dedikodu ve tezviratlara bel bağlamak İslamiyet'in hangi buyruğunda, Kur'an-ı Kerim'in hangi ayetinde vardır? Senin yaptıklarını ancak iblis teşebbüs edecektir. Erdoğan bu iddiasını ispata mecburdur. Erdoğan ileri sürdüğü hayasız iddiayı netleştirmekle mükelleftir. Yine dün Erzurum'da şahsıma yönelik diyor ki, nerede siyasi kadromdan bir arkadaşım İmralı'daki ile masaya oturdu, bunu ispat et. Eğer bunu ispat etmezsen alçaksın, namertsin, müfterisin. Sayın Erdoğan, şimdi kulaklarını aç ve Elazığ'dan bizi dinle. Artık iyice anlaşılıyor ki sende şeref ve mertlik işportaya düşmüş. Hurdaya çıkmış. Erdoğan on altı Eylül iki bin on ikide katıldığı bir televizyon programından tıpkısının aynısıyla şöyle konuşuyor. Biz statükoyu nerede kırdık? Adaya danışmamızı göndermek suretiyle kırdık. Oslo'ya göndermek suretiyle kırdık. Statükoyu koru-, korumak isteyenler yanlış yapıyorsun dediler bana. Hayır, ben onun riskini alıyorum dedim.
Biz statükoyu nerede kırdık? Adaya danışmanımızı göndermek suretiyle kırdık. Oslo'ya göndermek suretiyle kırdık. Ve statükoyu korumak isteyenler yanlış yapıyorsunuz dediler bana. Hayır, onun riskini ben alıyorum dedim.
Erdoğan bu sözlere dublaj, montaj, komplo diyebilecek midir? Fakat ne derse desin, neyi bahane gösterirse göstersin, her şey meydandadır. Ve terörle pazarlık edenlerin kirli yüzü açıktadır.
Erdoğan defalarca İmralı canisine A K P'den milletvekili aday aday olmuş özel temsilcilerini göndermiş, P K K ile görüşmelere en yakın adam ve arkadaşlarını görevlendirmiştir. Erdoğan kendi kendini yalanlayarak ne duruma düşmüştür. Biz geçmişte kendisine P K K ile görüşüyorsun dedik, yine şerefsizlik polemiğine başvurdu, kaybetti. Erdoğan, bilesin ki bizim ispatlamamıza gerek yoktur. Sen zaten her şeyi ispat ediyorsun. Yazık ki söylediğin ağır sözlerin de misliyle geri dönüyor. Alnına kazınıyor ve şerefsizliğin kara, kara bulutlu başının üzerinden bir türlü ayrılmıyor. Kazdığın kuyuya yine kendin düşüyorsun. Ektiğin rüzgarı fırtına olarak biç-, biçiyorsun. Erdoğan, sen yakın tarihimizin en yanlış şahsiyetisin. Milletimiz adına çok üzülüyorum.